Ve tekstilci olmaya 1980'de karar verdim. 30 senelik bir firma. Niye büyüyemedik? İstikrar yoktu. Her 4 senede bir Türkiye'de kriz vardı. O zaman siz borcunuz 3 trilyonsa ertesi gün bir kalkıyorsunuz dolar 15'ten 30'a çıkmış, 6 trilyon borcunuz var. Şimdi en sonunda 98'de kardeşlerime dedim ki kardeşim ben bu işle uğraşamam. Bu krizler beni çok yordu. En iyisi bırakayım bu işi. Tabii bir miktar inşaat işim vardı. Baktım ki olmuyor. Yani arazi ve gayrimenkul işi yapan birisi tekstile heves edince bir taraftan o ayağımızda devam ediyor. Neticede tekrar işe dönmek zorunda kaldım. İstikrar geldi ülkeye. Çekmeköy'e evimi taşıdım. Kendi köyüme döndüm. Bir gün Türkiye'deki 2001 krizi çok kötü olursa sebze ekerim arazilerime ve evimi de oraya yaptım, ormanın kenarında. Bir cennette yaşıyorum. Çekmeköy'ü görmenizi tavsiye ederim. Bu arada reklamını da yapayım. Şirketim orada. Avrupa'nın en iyi showroom'unu yaptım. 4-5 tane designer yetiştiriyorum. Bugün beyefendi Çin'den bahsetti. Çin'de ucuz bir şey koyarsanız satamıyorsunuz. Çinli markalar 400 dolar, 500 dolara elbise satıyorlar. Ben Çin'in senede 3 kere gidiyorum, 12 saat. 4 kere gidiyorum, fuarlara katılıyorum. Oradan kumaş ithalatı yapıyorum. Dünyanın en ünlü markaları, lüks markaları oradan kumaş ithalatı yapıyor. Ve 36 mami ipek kullanıyorum. Bakın 36, yani yün kumaştan daha kalın ipek kumaş kullanıyorum. Lüks markada bu 2000 dolar, 3000 dolar. Biz 350 milyona satıyoruz. Niye satıyoruz? Çünkü bizim üretimimiz ve adetimiz lüks markalardan daha fazla sattığımız için genel gideri 10 lira koyuyoruz bir elbiseye. Çünkü adet yapıyoruz. Bizim arkadaşlarımızdan bir tanesi dedi ki, Turgut'cum Paris'te mağaza açtım, çok iş yapıyorum. Yargıcı firması. %30 daha pahalı satıyorum dedi. Ben şeye katılmıyorum. Abdullah Kirli Avrupa'ya mağaza açsın, çok başarılı olur. Biz niye mağaza açamıyoruz biliyor musunuz? Paramız yoktu ondan. Avrupalıya vakti zamanında 100 milyon dolar para istiyordu devletinden İspanyol firması. Küt diye parası geliyordu. Benim İstanbul'da kuyrukta mal sattığım zamanlarda Zara Şanzelize'de ilk mağazasını açtı. Girdim, berbat koleksiyon vardı, içine bile girmiyordum. Ama onun Avrupa Birliği'ne girmişlerdi. İnanılmaz bir kredi veriyorlardı. Biz doları %110'la al veya %12 ile al, 1 milyon doları, 100 milyon dolar alamazsınız. 1 milyon dolar al, ipotek ver. Ondan sonra dolar yukarı çıksın, bat. Onun için şirketlerimizi büyütemedik. İstikrar geldi, şimdi beyefendinin mağazası oldu. Ben Abdullah Kiğılı'nın bu ülkede malını satıp Anadolu'dan tahsilat yapamadığını, 12 ayda tahsilat yaptığını, parasının piç olduğunu biliyorum. Adamcağız ne çekti? Şimdi imparatorluğunu yaşıyor. Ama Türkiye'de ticaret daha yeni başladı Aykut Bey'in dediği gibi. Biz daha çok büyük işler yapacağız. Bakın İran'ın en zengin adamı geliyor, roman mağazaları açmak istiyor. Her yerin zenginleri geliyor, bize mağaza açmak için geliyorlar. Biz yavaş yavaş kendi şirketlerimiz büyüyecek, daha büyük yatırımlar yapacağız Avrupa'da. Yani Abdullah Kiğılı'nın 200 mağaza, 300 bitecek ondan sonra Türkiye. Ne yapacak? Her yerde yayılacak. 2000 mağazası olacak. Çocukları devam edecek. Aynı şekilde Osman Benzeş iç piyasada daha büyük fabrikalar yapacak. Belki inşallah kanun çıkarsa asgari ücret serbest bölgeler yaratılacak Türkiye'de. Çünkü genç bir nüfusumuz var, heyecanlı bir nüfusumuz var. Çok güzel yerlere gideceğiz. Türkiye'de gerçek ticaret 2001'den sonra başladı arkadaş. Ben borsacıyım, gayrimenkulcüyüm, inşaatçıyım, aynı zamanda da tekstilciyim. Designerlara öyle değil böyle diyen birisiyim. Designer yetişti, eşim designer, onu da ben yetiştirdim. Ama hiç bunun eğitimini almadım. Neden? Çok iyi dinlerim, çok iyi izlerim. Beş duyumu iyi çalıştırıyorum. Herkes Paris'e gider, modayı çalardı. Herkes bakardı, görmezdi. Ben görürdüm. Herkes bakarken görmek önemli. Dokunurdum. Bundan en iyi ceket olur, en iyi pantolon olur derdim. Kamil Şük'ün Vizon Show defileleri yapardı 80-81'de. Biz defilelere katılırdık. Ve bir gün bir plaket verdiniz Kamil bana, ilerici. Demek ki her gün yeni bir gün, yeni bir şey yapmak lazım. İlk 83'te mecmuayı yırtıp kalıpçıya al oğlum bunları yap dediğim zaman inanın deriyle kumaşı karıştırdım. Paltoculara palto sattırdım. Çünkü onlar cesaret edip yeni bir palto yapamıyorlardı. Hep klasik paltoda kalıyorlardı. Onun için her gün yeni bir gün, yeni bir şey yapmaktan çekinmemeniz lazım. Ufkunuzu açmanız lazım. Ve çok iyi dinlemeniz, araştırmacı olmanız lazım. Buradaki insanlar dediği gibi siz hakikaten bulamazsınız. Ben krizlerde şirketimi topluyorum. Yani 2009 krizi var. Arkadaş Türkiye böyle bir şey olmaz. Türkiye batar, roman batmaz. Devam edin, daha fazla mağaza açacağız dedim ekibime. Bu doğru değil. Batabiliriz ama motivasyon çok önemli bir hadise. İşte patron ekibini sen en iyi yaparsın diye motive edebilmeli.
Ekibi buna hazırsa tabii. Söyleneni can kulağınla dinleyen gözlerinden ateş çıkar. Benim oğlum yolladım liseyi İsviçre'de okudu. Gitti Amerika'da mimar mühendisi oldu. Geldi şu anda parakendenin başında. İstemedi, ben tekstilci olmak istemiyorum. Sen çok yoruluyorsun. Hayatın stresle geçti dedi. Ama bugün parakendeyi çok sevdi. Tekstili çok sevdi. Personel alırken de gözünden ateş çıkmayan bizde çalışamaz diye çalışıyor. Hiç karışmıyorum. Onun için şu anda bir şey daha var. Söylemem lazım. Vitrinlerimi yapan ekip lazım. Yok, bulamıyoruz. Niye bulamıyoruz? Yok. Bir sürü mezun var ama çalışacak yok. Gidiyorlar nerede kafelerde, nerede restoranlarda zamanını geçirirler. Zevkini konuşturan, bu işe gönlünü koyan insanlar lazım. İş var. 4 tane 5 tane designer'ım var ama halen designer alıyorum. Biri 4,5 diyor, biri 3,5 diyor, biri 5. Asgari ücretle çalışan üniversitenin yanında 4 milyar vitrinci designer gelsin alsın. Ama yok. Bir tane designer'ım vardı çok meşhur. 3 sene yetiştirdik. Şu anda 10 milyara başka bir yere belki transfer oldu. Helal olsun. Onun için iş adamına iş var. İş adamı olmazsa Türkiye'de iş yok. Kimse iş yok demesin. Biz personel alıyoruz, ekip arıyoruz. Sizi ve konuşmacılarımızı tebrik ediyorum.
Teşekkür ederiz.
Size zaman ayırdıkları için ben kendilerine teşekkür ediyorum. İyi sorular sorun.
Teşekkür ederiz. Evet, gerçekten Turgut Bey iyi bir dinleyiciymiş. Orada sessiz sessiz oturuyordu. Şöyle bir dokununca neler anlattı bakın. Bizlere ne güzel şeyler söyledi. Evet, buyurun, söz istemiştiniz. İsminizi söyleyin lütfen.
Merhabalar. Ben dayanamadım heyecanla. Osman abinin yerine bir şey konuşmak istiyorum. İstanbul Hazır Giyim ve Konfeksiyon İhracatçılar Birliği Yönetim Kurulu üyesiyim. Nilgün Özdemir adım. Buradaki abilerimin elinde büyüdüm. 30 yıllık sanayiciyim. Birlikte ihracatın kahrını çektik. Genç göründüğüme bakmayın bu arada. Yalnız bir şey dikkatimi çekti. Evet, sizlere belki onlardan daha yakınım yaş olarak ama çok büyük de bir geçmişim var. 30 yıl gibi. Öncelikle kardeşime izin verirseniz Osman abicim bir soru soracağım. Osman Bey'e sorduğunuz soruda samimi miydiniz? Günlük iş ararken.
Begüm Hanım'a mı söylüyorsunuz?
Evet.
Evet, Begüm Hanım.
Samimi miydiniz?
Samimiydi, ben onun adına söylüyorum.
Tebrik ediyorum, kutluyorum.
Evet. Evet.
Evet, böyle olmamız lazım. 15 yaşından beri çalışıyorum arkadaşlar. Darüşşafaka Lisesi mezunuyum ve ben 8 sene yatılı okudum orada.
Artık sen işe yarayacaksın.
15.
Yani yaşım bitti, 3 ay yazın çalıştım. Evde oturmam gerekirken yatılı okumama rağmen. Talepkar olacaksınız. Buradaki mesajlar size oydu aslında. Modayı anlattılar. Evet, neler yapılması gerekiyor. Nereye geldik? Ama çok gençsiniz. Sizin yaşınızda çocuklarımız, evet. Onlar da Işık Lisesi mezunu bu arada. Ama ne olur talepkar olun. Evet, bahsettiği gibi sevgili dostumuzun da kafelerde oturmayın. Talepkar olun. Ne öğrenebiliriz? Biraz daha ne faydalı olabiliriz? Önce kendinize faydalı olun. Sonra inanıyorum ki sektöre faydalı olacaksınız. Eğer samimi arkadaşlar varsa ben de buradan size söz veriyorum. Çalışmak isteyenler, sayın rektörlerim burada, bizler de yardımcı olmaya çalışacağız size.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ediyorum.
Evet. Başka arkadaşlar? Soru sormak isteyen? Buyurun, oradan bir söz istendi.
Öncelikle kendimi tanıtmaya başlamadan önce Işık Üniversitesi'ne Moda Günlerini halka açık kıldığı için teşekkür ediyorum. Sonrasında da Turgut Bey'e belki biraz moral olur, Osman Bey'i de şaşırtır. Ben Can Tilgen, İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesinden mezunum. Buraya gelmeden önce de İstanbul Moda Akademisi'nde bu çalışmaya katılmıştım. Öncelikle şöyle bir sorum olacak. Türkiye'de department store olmadığından bahsettiniz. Avrupa'daki örneklerine yaklaşabilecek Boyner ve YKM gibi örnekler de açıkçası beklenen performansı göstermediler. Peki üretim konusunda gayet başarılı olan ve markalaşma sürecinde de hızlı bir şekilde ilerleyen siz duayenler birleşip bir department store kurmayı düşünmez misiniz?
Türkiye'de
Evet, bu açığı kapatmak adına.
Efendim, Türkiye'de ortaklık şeyi felsefesi, müsaade eder misiniz?
Buyurun lütfen.
Ortaklık felsefesi arkadaşlarımız perakende de ilk jenerasyon. Perakende ilk jenerasyon olduğu için de böyle birleşik kooperatif gibi herhangi bir başarı elde edilemez. Bakın bir Walmart şu anda dünyanın bir numaralı perakende grubudur. Amerika dünya şeyinde 170 milyar, 170 500 milyar dolar cirosu Walmart ailesinindir ve onun varislerinindir.
500 milyar dolar. 500.
Yani bu konular böyle çok kooperatif gibi. Turgut Bey bir arada, ben bir arada, Abdullah, böyle hepimiz bir araya gelip de bir şey olmuyor. Ruhu aileden gelmeli şirketin. Başka türlü bir şansı yok. Şu anda mevcutlarda zaten yine aile şirketleridir. YKM bakınız. İşte Boyner dediğiniz gibi bir Beymen grubunun belli başlı şeyleridir. Bundan sonra da olması da gerekmiyor. Bakın bugün Karstadt baş aşağı geldi Almanya'da. Yani dünyada Konjonktürel de değişiklikler var. Bir SN grubu vardı. Bir durdu, durdu, durdu. Şimdi yeniden bir zıpladı. İşte Uzak Doğu'nun ucuz imkanlarını başka bir felsefe ve mantıkla üretim yaparak Türkiye'de de CN'ye gittiğinizde görürsünüz. İşte LC Waikiki, CNA falan hepsi aynı rakamlarda ucuz C kategori mi diyorsunuz Abdullah abi bunlara?
C6.
C6 kategoride fiyatlarla büyük bir mücadele sürdürmektedirler. Şimdi asıl önemli olan arkadaşlarımın hepsinden gelen, benim firmamda saat 6.30 olduğunda bilhassa havalı tiplerimiz saat 6.29'da 28'de telefonlar çalışmaya başlıyor. Aşkım neredesin yavrum? Geliyorum canım benim, bekle, bye, öptüm. Hemen akşam başlıyor, akşam programı başlıyor. Zara'da, benim fabrikada herhalde 15 tane BlackBerry vardır. Online'dır hepsi. Yemin ediyorum arkadaşlar saat 9, 10, 11 fiyat kavgası yapılıyor. Kızlarım benimle beraber çalışıyorlar. 11, 12'lerde tartışma yapıyoruz. Fiyat kavgaları yapılıyor. Çalışıyorlar orada, biliyor musunuz? Orada hiç kimsenin şansı yok. Mr. Ortega bir yaşa gelmiş bir patron. Patron falan. O başka bir felsefe. Her bir birimin başındaki insan ve çalışanlar acımasız bir yarışın içerisinde mesai vermek zorundalar. Bu çok önemli. Bunu anlatmaya çalışmıştım demin de.
Söz alabilir miyim acaba?
Evet, buyurun.
Efendim çok kısa olarak bir şekilde tamamlamak istiyorum. Bizim aynı meslekten olan insanların bir araya gelip ortak olmaları teorik olarak da pratik olarak da zordur. Çünkü biz hem rakibiz hem refikiz. Yani hem dostuz hem rakibiz. Ama farklı branşlardan gelen arkadaşlar bunu çok daha kolay yapabilirler. Bir özellik daha var. Bizim mesleğimizde iniş çıkışlar çok fazladır. Bir koleksiyonunuz başarılı olmayabilir. O yıl karınız çok aşağı inebilir. Veya bir yıl çok güzel kar edebilirsiniz. Halbuki para açısından, finansal açıdan baktığınız zaman yatırdığınız paranın karşılığını her zaman muntazam almak zorundasınız. O zaman bunu götürüp bankaya yatırırsınız. Hiç olmazsa banka batmadığı sürece faizini alırsınız. İşte bu nedenlerle bu çok uzatılabilir ama genel olarak biraz zordur bizde ortaklık. Bir de iki şeyi düzeltmek istiyorum. Sevgili Osman bana çok büyük teveccüh gösterdi. Ben doktor moktor falan değilim. Master'ım bile yok. Sadece merakım var. Bunu söyleyeyim. Ben bunu önemli gördüm. İkincisi, ben hiçbir zaman hiçbir şekilde bilgisayara falan karşı değilim. Ben bilgisayarın karşısında o bilgi hazinesinden yararlanmadan lüzumsuz şeylerle uğraşılmasına, sörfe, Facebook'a, Twitter'a, bloga, bunlara karşıyım. Bunlarla vakit harcamayın. Bilgi buyurun, sizin zaten. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.
Diğer bir söyleyeceğim nokta da günümüzde hani bilgisayar önünde çok fazla zaman harcanıyor ve sosyal medya üzerinden müşterilerle büyük bir temas sağlanabiliyor.
Aynı zamanda internet üzerinden satışlar da günümüzde birçok yabancı marka tarafından uygulanıyor. Yeni bir yani markalaşma sürecinde hızlı ilerliyoruz ama geriden takip ediyoruz. Bu konuda çalışmalarınız var mı? Markalaşmış olan firmalar için söylüyorum.
Bu Abdullah'ın sorusu.
Evet, çalışıyor.
Var kardeşim, şu anda internette, e-ticarette hemen hemen bütün markalar son 6 aydan beri hummalı bir çalışmanın içerisinde. E-ticaret her geçen gün hızlı bir şekilde artıyor. Nitekim de bu işe giren, şimdi marka vermeyeyim, birkaç marka çok kısa zamanda geçmişleri fazla olmadığı halde milyonun üzerinde bir üye sayısına sahip oldular ve daha ziyade ucuz ve kolay parçalar seçerekten ve fiyatları da uygun olarak hem kaliteli olacak hem fiyatı da uygun olacak. E-ticaretten satışlar yapmaya başladılar. Biz de yaklaşık bundan 3 ay evvel Türkiye'nin 17 büyük markası bir araya geldi. Bu e-ticaret şirketini kurduk. Haziran ayında e-ticaretten bu kurmuş olduğumuz şirket faaliyete başlıyor. Zannediyorum ismi de Bir Varmış Bir Yokmuş galiba olacak. Yakında başlıyoruz biz de. 17 marka bir araya geldi. Ticaret hesap şeyler kuruldu. Şirket kuruldu. 2 ay sonra da servise başlıyoruz.
Teşekkür ederim. Başka? Son kişiye söz vereceğim. Galiba yok.
Yok, buradan bir arkadaş buradan, bir arkadaş buradan.
Var mı? Buyurun. Evet. Son iki kişiye diyelim. Evet. Buyurun.
Merhaba. <laughs> Bu arada ben Işık Üniversitesi'nden değilim. Ben de Mimar Sinan Güzel Sanatlar Fakültesini bitirdim bu dönem. Bu arada siz katılımdan bahsettiniz. Gerçekten hani bizim okulumuzda böyle faaliyetler bu kadar yoktur. Hani sonuçta özel kurumların bu şekilde çabaları daha fazla. Bunun dışında e-ticaretten bahsettiniz Abdullah Bey. Ben de dün Microsoft'ta bir toplantıdaydım. Bu arada STK'larda çalışıyorum. E-ticaretin öneminden bahsedildi burada da. Girişimcilikten bahsedildi, inovasyondan bahsedildi. Bu alanda Türk firmalarının inovasyona önem vermeleri, dünyayla rekabet edebilmemiz için bunun çok büyük önem arz ettiğinden konuştuk, tartışmalar yaptık bunun üzerine. Şimdi ben de iş ararken hani düşünüyorum. Şimdi Kültür alt tabanı olan bir okuldan mezunum. Bunun düşünce gücüne dayandığını varsayıyorum. Şimdi Tahir Bey de verilerden bahsetti. İşte şu kadar dakikada şunu satıyoruz. Tamam doğru ama Avrupa'nın bize sattığı en büyük şey düşünce bana göre. Düşünce, tasarım, hayallerimiz. Bunları kağıda geçiriyoruz, kumaşa geçiriyoruz. Bu şekilde üretimler oluşturuyoruz. Bunun önemi, yani bilgisayar başında işte şu programı biliyorsunuz, işte internet sitelerinden başvuru yapıyoruz. Ben de yeni mezun olduğum için işte diyor 5 yıllık, 10 yıllık tecrübe istiyorum ben diyor. Ben de okurken çalıştım. Ama diyor ki işte sen 5 ay 5 ay çalışmışsın diyor. Başka bölümlerde çalışmışsın diyor. Bunun bana bir getirisi yok diyor. İşte 2 yıl kesintisiz bir yerde çalıştın mı diyor. Şimdi tabii ki yeni mezunsunuz. Bunu bir yerde başlamadan o tecrübeyi kazanamayacağız belli ki. Onun için ben de <laughs> bununla alakalı bir şey arz ediyorum size <laughs> firmalardan. Teşekkür ediyorum.
Evet.
Sayın Bakanım, cevap verebilir miyim?
Tabii, lütfen buyurun.
Çok kısa olarak şunu söyleyeyim değerli kardeşim. Avrupa, Batı dünyası bize düşünceyi satmadı. Buradan öğrendi. Nasıl? Dünya Kültür ve Medeniyet Merkezi Dicle, Fırat ve Mezopotamya'dır ve buna Küçük Asya, yani Anadolu Yarımadası, bizim bugün yaşadığımız ve sahip olduğumuz topraklar dahildir. Eski Yunan medeniyeti ve eski Roma medeniyeti bu topraklarda doğmuştur. Medeniyet de buradan oraya gitti, oradan buraya gelmedi. Bunu özellikle söylemek istiyorum.
Yok, ben
Hayır, haberiniz olsun. Siz belki böyle düşünüyorsunuz ama ben yanlış algılamış olmayayım diye düzeltiyorum.
tasarım alanında sadece söyledim.
Tasarımda da onlardan geride değiliz, merak etmeyin.
Kültür
Gerisi reklam sadece. İkinci nokta şudur. İnovasyon, bunu özellikle sizin için özel söylüyorum, ürün değildir. İnovasyon bir zihniyettir, bir yaklaşımdır, bir sistemdir. Eğer o sisteme sahip olursanız ve kendinizi Ar-Ge çalışmalarıyla o sisteme adapte ederseniz, inovatif ürün kendiliğinden yaratılır. Tasarım zaten bunun kendisidir. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Yalnız orada Tahir'e ben de bir şey düzelteyim.
Tabii.
1548'e kadar tabii söylediniz bu memlekette çok şey var idi. Fakat 1548 yılında ulema toplamış Muhteşem Süleyman herkesi demiş ki ya demiş bu halk vızıldanıyor, nedir, neden vızıldanıyorlar falan. Bu da çok önemli bir noktadır. Türkiye'nin dönüm şeyidir.
O başka bir konu. O doğru.
Dünyada dönüm şeyidir ama bu.
Yani 16. yüzyılın başında Ridaniye'den sonra geldi olay. O zaman İslamiyet'e girmek lazım.
Haşmettim, devlettim demişler. Bu medreselerin ders sistemini değiştirmemiz gerekir.
Oraya girmeyelim.
Bu tıp, müsbet ilimlerden burayı kurtaralım.
Yani düşünce, akıl denen şeyden kurtaralım.
Kendimizi dine verelim. Tabii tabii.
Burayı fıkıh, efendim, tevhid, hadis o derslerle yoğuralım.
Doğrudur.
Türkiye Cumhuriyeti, Türkiye o zamanki Osmanlı'yı bu tarafa çevirip papazlar da Avrupa'da bu Osmanlı nasıl bu kadar güzel işler yapıyor? Ha, aklı kullan, onlar da aklı öne alarak işte bu tarafa gelmişlerdir. 1400'lü 1300'lü yıllarda yapılan Toskana'ya gidin, İtalya'ya gidin, Floransa'ya gidin. Hiçbir tek taşı kimse bozamaz, oynatamaz. Bu memleketin her köşesinde her şeyi parayı verirseniz başından aşağı değiştirebilirsiniz. Onun için de öyle çok kolay bir yere gelemeyiz.
Katılıyorum. Bu İslam kültürü ve Hristiyan kültürü arasındaki farka giren uzun bir konudur.
Öyle bir şey kolay. Din değil suç yalnız, onu da bir söyleyeyim.
Uzun bir konudur.
Suç din değil, suç aklın transferidir.
Uzun bir konudur.
Evet, çok hassas konulara konu geliyor.
Evet, Sayın Bakanım kapatalım.
<laughs> Tabii o konuları tartışırsak toplantıyı kapatamayız.
Sabah sabah oluruz.
Ben hepinize teşekkür ediyorum. Çok faydalı oldu gerçekten. Tekstilin duayenlerinden bugünkü durumumuzu, modanın ekonomiye olan etkilerini gördük. Ve bu kendi öz sektörümüz olarak tekstil ve hazır giyimin moda ile birlikte önümüzde çok büyük ufuklar açtığını bu konuşmalardan anlamış bulunuyoruz. Tabii her şey insan unsuruyla gelişebilir. Bu insan unsurunda siz genç akademisyenler, sanatçılar, sanatkarlara ve bu okullardan Güzel Sanatlar Akademisi'nden mezun olan siz gençlerimize çok iş düşüyor. Önünüz açık, sakın moral bozukluğuna uğramayın. O istihdamdaki o ilk senelerin sıkıntıları hepimizin başına gelmiştir. Onlara o kadar takılmayın. Önünüz açıktır. Bu duygularla hepinize teşekkür ediyorum. Var olun. Güzel.